Dizinin yeni bölümünde Hançer duygularını açmakta kararlı olacak. İçindeki aşk ateşini Cihan'a açmayı isteyecek. Sonunda Hançer cesaretini toplayacak. Ancak bunun öncesinde bir şeyden emin olmak isteyecek. Cihan'ın kendisine olan duygularını öğrenmek isteyecek. Şimdilik Cihan'dan beklenen adımı göremeyecek. Ama önümüzdeki bölümlerde Cihan da harekete geçecek. Ve böylece çiftimiz birbirlerine aşk itirafında bulunacaklar. Gelin dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.